Merhabalar. Bugün Word'de gözden geçir sekmesi üzerinde duracağız. Daha önce yapmış olduğum bir Word belgesini açmak istiyorum. Gözden geçir sekmemde neler var? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Yazım ve dil bilgisi seçeneğim var ilk başta. Zaten kısa yolda varmış F7. Bu ne işe yarıyor? Örneğin uzun belgelerimde bazı hatalı kelimeler yazmış olabiliyorum. Çok, çok yazı yazdığımız için. Mesela bir yerde öğretmen yazmam gerekirken öğretmen yazdım örneğin. Dolaylı olarak bunun altını çizecek, yanlış bir kelime olduğunu anlıyor otomatik olarak. Yazım ve dil bilgisini seçtiğim zaman belgemdeki yazıları gösteriyor. Hatalı olan yerleri, alt çizili olan yerleri yok say dediğim zaman öğretmen olarak devam edecek. Değiştirdiğim zaman da buradan bir başkasına değiştirebiliyorum. Mesela öğretmen olarak değiştirmek istiyorum. Değiştirdiğim zaman yazımdaki öğretmen yazısı öğretmen olarak değişti. Örneğin bir yanlış daha buldu altı çizili yer. Olayında bunun doğrusunun böyle olduğunu gösteriyor bana. Değiştirdiğim zaman direkt değiştiriyor. Burada bir sonrakine mesela değiştire değiştire gidebiliriz veya bazı şeylerin mesela tazimat tanımla tanı ayırması gerektiğini söylüyor. Yazım olarak yanlış olduğunu gösteriyor. Değiştirdiğim zaman doğrusunu yazıyor. O mesela bakkalda yazısını ben doğrusunu bu olarak düşünüyorum. Yani benim yaptığımın doğru olduğunu düşünüyorum. Ve değiştirmek istemiyorum. Altında kırmızı olarak çizili olmasını istemiyorum. Burada yok say dediğim zaman hem değiştirmiş olacak. Nerede şu an bulmam biraz zor olacak ama hem onu değiştirdi hem de aynı zamanda altındaki kırmızı çizgiyi de götürmüş oldu. Şöyle şuradaydı. Bakkalda. Hem yazı kırmızı çizgisi gitti hem de değiştirmiş oldu. Buradan yanlış yazdığımız şeyleri düzenleyebiliyoruz. Tanımla şu. Bilmediğimiz bir kelime seçip tanımla dediğimiz zaman onun ne anlama geldiğini bize sözlüklerde anlatıyor. Yalnız bunu yapmak için oturum açmak lazım. Oturum aç diyerek, mailimizi girerek Microsoft'ta oturum açmamız yeterlidir. Eş anlamlılar şöyle. Örneğin bir kelime seçmek istiyorum. Mesela yer. Yer kelimesini cümlemde mantıklı olmadığını düşünüyorum. Yani cümleme uymadığını düşünüyorum. Yer kelimesinin eş anlamlarını bana bulup yer olarak merci, zemin, merkez, mahal gibisinden değiştirip örneğin yapıp veya başka bir seçip tamam dediğim zaman yer belgesini onunla değiştirmeye yarıyor. Onun haricinde şöyle mesela başka bir kelimeyi değiştirebiliriz. Ne bileyim mesela gerekse kelimesini seçip eş anlamlarını bana buluyor ve anlatıyor.
Onun haricinde sözcük sayımını biliyoruz. Kaç sözcük, kaç sayfa kullanılmış, belgemde kaç tane karakter kullanmışım, bunları yazıyor bana. Kaç paragraf var, kaç satır. Tek tek zaten bu bilgilerim sayfamın sol altında da var. Aynı şekilde sadece sözcük sayımı dediğim zaman bana daha geniş bir bilgi veriyor. Çevir dediğim zaman dilimi belgeyi çeviriyorum ve başka bir dile çevirme imkanım var. Onun haricinde açıklama ekleyebiliyorum. Açıklama şöyle oluyor. Her bir satırıma ekliyorum. Örneğin şu an imlecim öğretmen satırında açıklama ekle diyerek öğretmen satırıma gibi açıklama ekleyebiliyorum. Şu an açıklamam kapalı halde bastığım zaman gördüğünüz gibi açıklanıyor ve öğretmen satırını içeriyor. Ama burası üstü boyalı oldu. Tekrar tık basıp kapatabiliyorum. Buradan açıklamamı silebiliyorum veya birçok açıklama varsa açıklamalar arasında geçiş yapabiliyorum. İleri, önceki, sonraki gibi. Yani yorumları gösterdiğim zaman tekrar benim açıklamalarımı hepsini tek tek açıyor. Yani tekrar kapatmak istiyorum. Yani değişiklikleri izle. Şöyle uzun bir Word belgem var benim. Bir Word belgem var. Belgemi birçok kişiye dağıtıyorum ve bu dağıttığım kişilerin yaptıkları değişiklikleri görmek istiyorum. Onun için buradan değişiklikleri izleye tıklamam yeterli. Şu an yapılan bütün değişiklikleri ben görüyorum. Burada bana gösteriyor. Şöyle şuraya yazayım. Gösteriyor değişiklikleri. Fakat şöyle bir risk var bu değişiklikleri izlede. Ben belgemi birisine verdim. O değişiklikleri aldı mesela belgeyi. Değişiklikleri izleyi kapattı. Sonra yapacağı işlemi yaptı. Tekrar değişiklikleri izle açtı ve bana geri verdi. Bunun olmaması için şöyle bir önlem almış bu. Değişiklikleri izlem seçili. Şuradan izlemeyi kilitle diyerek değişikliğime parola koyabiliyorum. Örneğin parolam 1 olsun. Tamam dedim. Yarın bir gün belgeyi başkasına verdiğim zaman şu an değişiklikleri izliyorum. Bunu kaldırmak isteyecektir ve kaldıramayacaktır. Çünkü kaldırırken ona bir parola soracaktır. Parolayı da sadece ben bildiğim için değişiklikleri izleyip kapatamayacaktır. Tekrar parolayı girip değişiklikleri izleyip kapatabiliriz. Onun haricinde buradan tekrar basit işaretleme var. Basit işaretlemeden kastı tekrar az önceki açıklamalarımı tek tek gösterebiliyor. Veya özgün dediğim zaman hepsini kapatıyorum. Onun haricinde buradaki kabul et, değişiklikleri kabul et. Örneğin değişiklikleri izle dedim. Şunu da kapatmak istiyorum şöyle. Değişiklikleri şöyle izliyorum. Örneğin reddet dediğim zaman yaptım. Değişikliği reddediyor. Tekrar reddet dediğim zaman yaptığım değişiklikleri geri alıyor. Reddediyor. Kabul et deseydim eğer yaptığım değişiklikleri kabul edip bir sonraki değişikliğe gidecekti. Burada da yapılan değişiklikler arasında geçiş yapabiliyorum. Karşılaştır. Farklı belgelerimi seçip onları aynı anda ekranımda görüp karşılaştırabiliyorum. Ya da iki farklı belgeyi seçip birleştir tıkladığım zaman belgemi arka arkaya birleştirebiliyorum. Düzenlemeyi kısıtlı. Şu yaptığım belgeyi bir başkasına verdim. Onun mesela belgede değişiklik yaparken sadece Mesela Times New Roman yazı tipini veya sadece 12 puntoyu falan kullanmasını istiyorum. Onu da yani gözden geçir ve düzenlemeyi kısıtla ekranında. Buradan değişik ayarlar var. Mesela burada gölgelendirme falan. Şu an bu tik olanlar yapmasına izin verdikleri. Mesela şunu kullanmasını istemiyorum. Örneğin tiki kaldırdığım zaman bunu kullanamayacak. Örneğin böyle özellikler verebiliyorum yaparken. Ve burada zaten tüm özellikleri de çıkmış oldu. Aynı zamanda hepsinin satır satır özelliklerinden bahsetmiş oldu. Gözden geçir de anlatacaklarım bu kadar.